Estağfurullah.
Yiğit adamsın ha. Kimsin, kimlerdensin?
Ben Palu'dan Muhtar Davut.
Ben de Vezdi köyünden İsa. Sana bir can borçluyum ha.
Hainlikle bir adamı vurmak isteyenin karşısına her zaman bir yiğit çıkar. Bu insanlık borcumuzdur.
Dile benden muhtar, ne dilersin?
Bir hadi yoluna. Hiçbir şey dilemem.
Yok, böyle gitmem. Sen olmasan ben ölmüş bir adamdım.
Bir hadi yoluna git. Yolun açık olsun. Dikkatli ol.
Peki. Sağ olasın, sağ olasın. Muhtar! Bekar bir oğlum var.
Bir tane var. Ne oldu?
Benim de bir kızım var. Sen bana hayatımı verdin, ben de sana kızımı verdim gitti.
Benim oğlum sakattır.
Kalbin sakat olmasın.